Evet, selam arkadaşlarım. Hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün fırında güveç yemeği yapacağız. Birlikte yapmak istedim. Hadi buyurun malzemelere birlikte bakalım. Burada yedi adet çarliston biberim var arkadaşlar. iki adet daha doğrayacağım. Yani dokuz on tane doğrayabilirsiniz. Çok büyükse azaltıp çoğaltabilirsiniz. iki kilo patlıcanım vardı. Ben doğradım önceden. E, suya, tuzlu suya bıraktım. Şimdi yıkayıp süzeceğim arkadaşlar. Burada size göstermelik doğrayacağım. iki adet soğanımız var. Böyle bir baş sarımsağımız vardı, soydum arkadaşlar. beş adet domates hazırladım. Tuzumuz var. Toz biber kırmızı, pul biber, yarım çay bardağı sıvı yağ, birer yemek kaşığı yakın, dolu dolu değildi arkadaşlar. Biber salçası ve domates salçası bulunmakta. Kaburga etimiz var. Kaburga etinden yapacağım bugün bu yemeği arkadaşlarım. Üzerine de sıcak suda ıslattığım gömlek yağı var. Bunu bırakacağım arkadaşlarım. Güvecimizi de yıkadık, burada hazır. İşleme başlayalım. Evet arkadaşlar. İşlemimize başlayalım. Tohumlarını çıkarıyorum. Bu yemeğin domatesi, sarımsağı, biberi bol olduğu zaman lezzetli oluyor arkadaşlar. Tabi birçok arkadaşımız biliyor, sözüm sizlere değil, yeni yemek yapmaya başlayan arkadaşlarım için mutlaka hepiniz biliyorsunuz. Çok iri değil, çok küçük de değil arkadaşlar. Patlıcanlarımızı da alacalı soyacağız arkadaşlar. Şu şekilde doğrayacağız. Ne büyük ne küçük. Evet arkadaşlar, yemeğimizin soğanını iri iri, çok kalın olmayacak şekilde yarım ay şeklinde doğruyoruz.
Malzemelerimizi burada katacağımız için şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi domatesimizi de doğrayalım. Kabuklarını soyarsanız daha güzel olur arkadaşlar. Daha güzel durur içinde. Tercih meselesi gerçi. Kuşbaşıyla da yapabilirsiniz bu yemeği arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Malzemelerimizi doğradık. Bir adet domatesi üzeri için ayırdım. Bunu kenara alıyorum. İçine salçalarımızı bırakıyoruz. Tercih edersiniz kullanırsınız. Tercih etmezseniz kullanmayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bazen kullanıyorum, bazen kullanmıyorum. Bazen soğan koyuyorum, bazen sadece sarımsaklı yapıyorum arkadaşlar. Her ikisi de güzel oluyor. Baharatımızı attık. Baharatımızda zaten dediğim gibi toz biber, kırmızı biber, tuz. Yağımız, yarım çay bardağı yağımız vardı arkadaşlar. Bunu bırakıyorum. Ama dibinde şöyle biraz bırakmak istiyorum. Bakalım şöyle bir aktardık. Malzemeyi böylece harmanlıyoruz. Dediğim gibi kuşbaşıyla da yapabilirsiniz. Bu kuzu kaburga arkadaşlar. Odun ateşinde pişecek bu arkadaşlar. Evdeki fırında değil ama imkanınız tabii ki yokturdur. Herkesin <clears throat> öyle bir imkanı olmayabilir. Fırında iki saat yüz seksen iki yüz arası kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi döşeyeceğim. Öncelikle şöyle etleri alta atmak istiyorum.
Sizi de fazla bekletmek istemiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Elimde yağlandı ki kapatamıyorum telefonu. Deneyeyim. Evet arkadaşlar. Şimdi patlıcanımızı aktarıyoruz. Patlıcanımızı da harmanlayacağız arkadaşlar. Etin yeri dar olur diye birlikte karıştırmadım. Bırakıyoruz. Bu en büyük güveç arkadaşlar. Bu yarıya inecek arkadaşlar. Böyle kalmayacak. Şimdi ayırdığım domatesi de tekrar üzerine seriyorum ki sebzelerimiz fazla yanmasın. Biraz daha korunsun. Kalan yağımızı da üzerine gezdiriyoruz. Yarım çay bardağı yağ kullandık. Şimdi burada üzeri için ayırdığım gömlek yağı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üzerine de fırın kağıdını yerleştiriyoruz. Sonra da folyo kağıdıyla kapatacağım arkadaşlar sıkı şekilde. Fırına gideceğiz arkadaşlar. Fırında pişecek.
Domatesi.
Ne zaman alırız usta?
Saat kaç? Dört buçuk. Yedi buçuk abi, yedi buçuk sekiz dolar alırsın.
Ablam bir dakika.
Dolu mu
Tamam.
Şurada şurada az gelsin ya iki dakika.
ağzına kadar? Tamam, yedi buçuktan sonra da hazır olur.
Eve çıkan ben malzemeler var.
Fırına atarsanız çekim alacağım.
Hı, atan mı?
Salata bir şeyler falan dedi.
Atın.
Ha, çekim almış.
Bize var. Yo yo bize bize.
Biz çekim aldık.
Abi.
Elinize sağlık.
Afiyet.
Ay sıcak, elim yandı.
Şöyle yapar mısın? Patlasın boş ver. Patla.
Bu da gömlek yağı koymuştum üstüne o.
Ne oldu? Balonu patlatmıyorsunuz. Kaç tane aldı?
Arkadaşlar yemeğimiz gördüğünüz gibi çok güzel bir
Dört tane aldı götürdü. Ne yaptın hani şimdi dördünü?
Hepsini dağıttı.
şekilde pişmiş.
Niye dağıtıyorsun sen veriyorsun?
Neden? Çocuklar istedi.
Ve hayır daha almam sana bir şey.
Hayır dede ben.
Evet arkadaşlar, güvecimiz yemeğe hazır. Yapıp yiyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.